Adet sancısı, uterus duvarındaki kasların ve kan damarlarının kasılmaları sonucu meydana gelir. Primer dismenore, tekrarlayan ve hastalık bağlantısı olmayan ağrılarken, sekonder dismenore, üreme sistemindeki bozukluklardan kaynaklanır. Prostaglandinlerin yüksek seviyeleri ve rahim duvarının sıkışması, ağrıyı tetikleyen başlıca faktörlerdendir. Adet sancısının belirtileri arasında kramplar, alt karın ağrısı, bel ve bacak ağrısı, mide bulantısı, ishal ve yorgunluk bulunur. Ağrı on iki ila yetmiş iki saat sürebilir ve yaş ilerledikçe veya doğum yapıldıktan sonra azalabilir. Adet sancısını hafifletmek için doğal ve bitkisel çaylar, sıcak su torbası, ağrı kesici ilaçlar ve egzersiz yapmak etkili yöntemler arasındadır. Papatya, rezene, ıhlamur, zencefil ve tarçın gibi bitkisel çaylar ağrıyı hafifletebilir. Ayrıca antiinflamatuar özelliklere sahip gıdalar ve omega üç, B bir ve B altı vitaminleri ile magnezyum takviyeleri de faydalı olabilir.